Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle var ya yargı dağıtacağım. Adamların yanaklarından öpeceğim. Sağ sol yapacağım, yollayacağım. Çünkü benim adım İsmail. Gel lan Frank. Gel lan. Bu videoya on like gelirse videonun ikinci serisi gelecek. Eğer severseniz gelecek yani. Çünkü ben yaptığım dedim mi yaparım. Bak Frankenstein, bak benim başlatma, bak kafanı kırarım bak. Bak canın da azaldı, ben öperim bak seni. Ya o tontiş yanak. Oha. Arkadaşlar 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 olalım böyle. Lan yer beni abi. Ya dondurma ya, dondurma. Ben böyle işim var ya. Şaban özünde öperim ama. Olsun abi, olsun olsun, eksi, eksi mi? Ama. Allah Allah. Dur abi ben şunu Penny'yle oynayayım, aynen Penny. Bu ne? Ana savaş kutusu açıyorum abi. Hadi ver bir karakter, vermedim namussuz. Tamam başlıyorum abi. Gelin lan oğlum, ilk maç bitti ama var ya öpeceğim sizi yanaklarınızdan. Sağdan gelirim, soldan adamı çakarım, solda bir tane efsanevi var. Aha, seri atışları severim. Bir tane şöyle. Aha aha. Aha. Ne haber lan manyak? O benim. O benim aslanım, sen çok yanlış bir şey. Bak. Bak onu aldın, saygısızlık yaptın. Onu almayacaktın babacım. Gitmiş, ne ara gittin lan? Çapkın. Aksesuarım da var. Koyduğum tarihte koyduğum yeri patlatırım, yakarım abi bak oraları. Burada birisi var mı? Şurada var mı? Ha, şurada birisi var. Namussuz ne yapayım benim? Şu bir. Ha, o Spike mı? Şurada şurada. Baba ben varım ya. Ama ama olmadı abi. Hiç tamam, hiçbir şey bitmedi daha. Bu hayatta bak ben ben öpeceğim sizi yanaklarınızdan bak. Bak ben sinirlenmeye başladım ama bak. Video iki dakika yirmi saniye oldu bak, ben bir birincilik alamadım bak. Sağda bir solda bir tane Rico var, benim sinirlerimi hoplattı terbiyesiz. Gel bakayım buraya. Gel abinin kucağına. Ama baba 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 namussuz bak. Ama sen çok kaşındın. Ama o benim. Ama o benim. Uy, yanağından öptüm yolladım. Öldün çık. Öldün çık. Ultim de azaldı ha senin sayende. Ay çoğaldı. Şuraya bir vursam ultim yok. Hadi bebeciklerim. Şuradan çıkmadı birisi. Şurada yüzde yüz var. Abo.
Ne oldu lan ha? Oy adam intihar et. Ne oldu? Bir. Bak bebişkom. Benim sinirlerimi yapma. Çünkü var ya ben adamı yerim. Onun ona bir canım aldı. Baldan baldan getirdi. Ha ha ha. Ha ha ha. Vursana aman adam gözükmüyor. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Beni delirtmeyin. Allah Allah. Beni delirtmeyin dedim mi delirtmeyin bak. Oha. yüz yirmi liralık peyniri yüz yirmi bin lira ödedi. Ama bu kadar da olmaz ki. Kazıklanmış. Sen bir sen ölme vakti. Dede sen öldün dede. Sen git emekli maaşına başvur. <laughs> Sen git emekli maaşına başvur bak. Keşke biraz daha öldürmeyip multimi bir şey yapsaydım. Bir vuruşluk şey kalmış çünkü amcanın. Ben ekmeğimi taştan çıkarırım amca. Ama amca sen öldün. Sen paranı aldın, yükünü aldın gittin. Ta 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 ta. Sağdan gelirim, soldan adamın yüzüne çakarım. Öldün çık amca. Bir tane daha koyarım sana. Bir tane daha koyarım sana. Öpücük. Pa. Pa. Şurada birisi var mı? Şurada birisi. Aha Frankenstein. Ne yaptın baba? Aha ultim açıldı. Aha ultim açıldı. Şu bir. Ay vurdu bak, gördünüz değil mi tarayı? Şşş. Şşş. sekiz bit bak, saklanma, ben saklanmak istemiyorum. Çıkmış. Çıkmış.
Oh. Para baba yapma bak bunları. Çünkü ben adamı sevmem. Sevmem ben böyle şeyleri. Ben böyle şeyleri sevmem. İki kill. Nefis. Hoşuma gider. Kanka kusura bakma. Dönemiyor ki sen ama. Bak kanka. Bak yükün de yok. İkimiz sen evet öldün sen. Öldüm. Pat. Öldüm öldüm ben. İkimiz de güvendim. Ama internet de zorlaştı biraz. Olsun. Temiz ki temiz. İkincilik. İyi. Olsun. on bir bin en yüksek neymiş? Aa, bir kupa. Abi bu son maçımız. Define avcılarına suçüstü. Vay çakallar vay. Millet paranın cebine düştü virüsten dolayı. Ne yapıyorsun lan sen? Aha. Benim sayemde aldı Dingo. Tamam abi, ben seninle hiç uğraşmayayım. Çünkü Çünkü canım bitti. Senin canın bitti. Hayır. Ama abi bak. O, o Dynamike canımı azalttı orada. Ben onu almıştım yoksa. O Dynamike benim canımı azalttı. Son maç dedik ama canım bir tane daha çekmek istedi. Çünkü benim ben aha Jackie Baba ne yaptın la? Sen yakından vuruyordun değil mi? Pardon. Pa ona bir tutturamadık. Olsun tamam tamam. Abi videonun da burada sonuna geldik. Elimizden geleni yaptım. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay abi. Bu video dediğim gibi on like'a geçerse ikinci serisi gelecek ve yanıma Arda'yı alacağım. Yani arkadaşımı alacağım. Bay bay.